Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar iyileştirme büyüsünü lav tazısı ve balon üzerinde deneyeceğiz. Ee, bildiğiniz gibi lav tazısı patladığı zaman lav köpekleri çıkıyor ve bunlar da kuleden iki ya da üç vuruş yiyor. Eğer iyileştirme büyüsü atarsak daha etkili olacağını düşünüyorum ve keza aynı şekilde balonun canının da az kalmasını düşünürsek de atarsak eğer şu ikiliye bir denk getirebilsek yani on beş x'lik bir combo oluyor, fakat tutturabilsek gerçekten muazzam bir combo olacak. Deniz arkadaşlar bakalım böyle şunla şunu aldım ki çarpma tuzağı olsun, elit barbarla karşı e, çaresiz kalmayalım diye. Onun dışında da başka bir şey yok. Ama şimdi tomruk çarpması da varsa adamın sıkıntı olabilir. Fakat bizim de yani elimiz armut toplamıyor. Yandan kartlarımız var. Evet bakıyoruz şimdi. Elimize balon geldi. Fakat çarpma gelmedi. Gelse tek atıyorduk. Git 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 git. Selamun aleyküm abi. O, o gider bir tane vurur. Güzel. Güzel. Ee, binici destesi. Hmm. Tamam abi niye kızıyorsun ki hemen ya? Uy. Şimdi bunda yıldırım varmış. Öğrenmiş olduk. Sıkıntı yok ama ya. Hmm. Atmadı. <clears throat> At çeteyi. Güzel. Tamam aldık orayı. Ah be, iyileştirme atsaydık keşke. üç taç yapardık. Yetmedi. Bir deneyelim bakalım ya, böyle üç taç yapabiliyor muymuş bunlar? Arkadaşlar bir deneyelim bakalım. üç taç yapamadılar ama üç tacın kıyısından döndüler. O da bir gerçek. Şimdi hmm. Valla dayı sen böyle hunharca geliyorsun ama bunlar beleş değil herhalde ya. Tamam bravo. Evet güzel. Bütün iksiri oraya boşalttım. Biz üç taca geliyoruz. Yani. Ok atarsan oraya sol taraftaki atakla büyük ihtimalle seni bitireceğiz. Hani bunlar olasılıklar dahilinde.
Şöyle bir şey yapalım. Yani şöyle yapalım. Orası üç taç zaten ya. Kurtuluşun yok. Ee, hemen bir iyileştirme büyüsü ataraktan oradaki balonumun canını birazcık da arttırmak istiyorum kardeşim izninle. Ve üç tacımı alaraktan e, hayatta sana başarılar diliyorum. Ve iyi oyundu. Temiz bir şekilde pişt, aldık götürdük arkadaşlar. Yürüdük. üç tacı hızlı şekilde almamızın faktörü kesinlikle iyileştirme büyüsüydü. Orası da tabii ki de aşikar arkadaşlar. Yani hiç ona e, lamı cimi yok yani. Gerçek. Şimdi Prens geldi. Hadi bakalım Prens. Last Monster. Son canavar. Bakalım kartta sıkıntı yok. Abi elime kart gelmedi ya. Spam Spawner. Spawner. Bak gelen indiriyor, giden indiriyor oradan. Abicim yıl iki bin bilmem kaçta. Hala spammer'a denk geliyoruz ya. Vur lan bir tane. Balon bir tane vur ya. O kadar gittim be. O kadar gittim. Bir tane vur ya. Hmm. Kardeşim bir git Allah rızası için ya. Şimdi kraliyet devi de hemen ölmüyor. O, o da bizi çok zorluyor ya. <clears throat> Tamam orayı aldık en azından. İyi yani. Bu atakta çok iyi vurmamız lazım oraya. Dik kardeşim. Helal. Aa bizim deste hızlı, onun deste de hızlı ya. Allah Allah. La yuh ya. Kaç tane attı oraya ya.
Atma artık birader, ne olursun atma. Evet arkadaşlar. Yani bir sürü bina attı ya. Vallahi binadan yoksa iki tane lav tazısı çevirdik, iki tane balon çevirdik, iki tane iyileştirme çevirdik. Adam ölümüne savundu ya. Anlamadım nasıl savundu ama <laughs> iyi savundu vallahi orayı. Yani ilginç ya. Acaba iyileştirmenin leveli düşüktü. Yani birkaç level daha yukarıda olsaydı daha çok can basardı. O da etkili olabilir mi şimdi? O da var, yedi level. Hani benim seviyelerimde sekiz ve dokuz level şey kullanmanız lazım arkadaşlar. Ee, ender kart kullanmanız lazım. Bu sizin için çok daha iyi oluyor. Tabii benimki yedi level, belki onun da etkisi vardır, bilmiyorum yani. Olabilir. Her şey olabilir. Mega güzel. Savunmuyorum kardeşim. Pil azaldı, güzel. Bravo. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Güzel, kuleyi aldı. Tamam, çok iyi. Hmm, tabii biz alamadık. Oğlum vurdun işte öküz gibi ya. Ne yapıyorsun? Hmm. Şimdi tamam. Böyle varını yoğunu attı. İyi, hoş. De ucuz destesi ha. Öyle hani pahalı bir destesi yok yani. Abi ikincisi adam helal olsun ya. Bir tane vurabilmek için neler yaptı ya. <laughs> Vallahi helal olsun ha. Sırf bir tane vurayım diye. Lan oğlum lavtasını görsene manyak. Saldı herhalde ya. Ya da bir kule alayım bırakayım. Ya üf, kardeşim manyak mısın ya? Hani buradan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Bak canlarını da fullleyeyim de gör, iyice sinir ol keko seni. At at at, sabaha kadar at onları. Ah be, Valkyrie'nin içine attım hepsini. Neyse. Ben ikinci kule aldım ama. Ben ikinci kuleyi aldım ama kardeşim. Savunmam ki oğlum, manyak mısın? Sence ben o devi savunur muyum? Savunmam tabii ki de. Sadece şöyle küçük atarım ki üç taca gelmesin. Şşş, sakin.
He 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 kardeş bravo, üç taç aldın ha. üç taç aldın benden lan, helal olsun sana. Var ya az az pro değilsin sen de, helal olsun sana be. Sal da üç taç alalım, sal. Cloud'cum. Üü, teşekkürler. Eyvah eyvah. Güzel. Güzel ya, fena değil aslında. Tutunca gidiyor ha. Şu an şurada Keko'ya yenilmesek iyiydi ama. Allah, bunlar çok kulübe vardı ya. Bu arkadaşlara bak. Mesela yerden saldıran bir adam olsak bitmiştik yani. Gerçekten cinnet geçirdi. O on level abi çok tehlikeli ya. Bakın burada on level görüyorsanız acilen sığınaklara kaçın arkadaşlar. Çok tehlikeli bir adamdır. Çok pislik oynuyordur büyük ihtimalle. At elitleri. Bizimki de bölünür kardeş. Bizim de çetemiz var. Onun okçuları da varmış ama. Bravo. Oğlum niye atıyorsun ki onu? Zaten aldı yani. Bir şey yapmayacağım ki ona. Adam varını yoğunu attı be. O hızlı ha destesi. Dayının destesi çok hızlı. Vay, etkilendim. Vallahi çok etkilendim ayol. O karşımızdaki Japon. Japon Bey. Şşş. Aman ha. Kurban olurum. Binici destesi herhalde ya. Değilmiş. Oo maden şeymiş, madenciymiş. Hmm. Madenci diyorum ya, mezarlıkmış. <clears throat> Bak reis beni kesiyor şimdi ha. Bak. Yapıştır. Yapıştır soldan. <clears throat> Bak oradan ne var ne yok geliyor ha. De ben nasıl gideceğim ki ya, onu düşünüyorum kuleye. Sağ tarafa bakın. Oğlum. Ya sen ne pislik bir adamsın ya.
Vallahi bu yaptığın ayıp ya. Biz sana hiç böyle yapıyor muyuz? <clears throat> Şşt, yavşuklu. Yemedi mi? Hadi at lan nereye atıyorsan. Hadi bakayım dondur nereyi donduruyorsan. Hadi bakalım dondur nereyi donduruyorsan. Hı ha ha ha. Güzel arkadaşlar, desteği ben gerçekten çok beğendim. Rakibimiz de yönadı ama tabii ki bizim ultra üstün yeteneklerimize asla karşı gelemedi arkadaşlar. Bu şekildeydi. dörtte üç yaptık. Güzel bir deste. Bence eğlenceli bir deste olduğunu düşünüyorum. Son rakibimiz tabii ki de bizim için gayet düşük bir rakipti ama yine de yenerdik. Çünkü bir tane felaket kulesi vardı. Biz felaket kulesini alaşağı edebilecek kartlarımız vardı. Mezarlığını savunabilecek çok da kartımız vardı. Bir önceki rakibi güzellendik. Bu adam bizi güzellendi. Şu adam da güzel. Ne? Ha, bu da kraliyet devciydi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, dev şey lav tazısıyla iyileştirme büyüsünü denedik. Bence güzel kombin oldular. Güzel yani. Özellikle üç taca gitmek için bence güzel olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ve günlük yüklediğim Clash Royale videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay. Bu sefer yavaş oldu mu? Hep yavaş olsun diyordunuz. Bakın bu sefer yavaş yapmaya çalıştım. Yazarsınız yorumlarda yavaş iyiydi falan diye. Hadi bakalım, kaçtım ben.